<laughs>
Ne bağlamış kendine bir şey.
Tam saçağa gelecek, orası sıcak.
Bak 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 bak. Allah Allah.
Oraya bak, oraya şey, sulu yapacak, sulu.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
İyi de hiç kendi bağlama yok baba. Ay bak yolda yürü gibi yürüdü az önce adam yukarıdan aşağı yürürken.
Yok. Ya halbuki işte yasak. Halbuki ama gel anlat.
Adam tam dipte duruyor orada ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya. Ya.
Korku da yok vallahi
Yok.
Vallahi billahi. Şuna bak. Bak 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 bak.
O anda bir polis memur gitti.
Hasbunallah.
Ey Allah. Nefes üstü.
Allah korusun.
Allah korusun, şuna bak ya.
Ya öyle.
Böyle bir şey yok ya.
Öyle.
Vallahi böyle bir şey yok ya. Mübarek bari kendini o şeye bağla.
El sallıyor.
<laughs> Değil mi?
Çatıyı yapalım diyor.
Bize mi diyor? Mehmet abi mi diyor yukarı?
Tabii böyle bu ben tabii ya. Sobacılar, sobacı. Sıcak var, sıcak. Kardeşi değil, kardeşi mi acaba? Aha.
Şuna dans ediyor adam ya şeyde baba.
Aa, elinde malzemeyle ağır değil mi o şey?
Allah'ım ya.
Ağır yok yok, ağır değil.
Aa, saç o ya, nasıl ağır değil ya.
Yok böyle ağır saç değil.
Dikkatli gelin.
<laughs> Ağır saç değil öyle.
Bak bak bak.
Evet.
Al.
Yolda yürü gibiler ha. <laughs> Hiç şeyleri yok, korkuları yok.
<laughs> Tabii tabii.
Böyle bir şey yok ya.
Öyle.
Bak bak bak. Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs>
Ya.
Bilal'ın evini bunlar yaptı. Yukarıda köydeki evi bu da yaptı. Bunlar yaptı.
Bak şeye bastırdığı yere baksana, ayağını nereye koyuyor görüyor musun?
Ha.
Boşluk yani, o tahta var.
Uzatır orayı, uzatır orayı işte, uzatır.
Allah Allah.
<laughs> Öyle. Ya. Tamam.
İş güvenliği sıfır.
Evet.
İnsanlar kendine acımıyor.
Ya, ya. <laughs> Tabii.
Şimdi oraya çakacak onu.
Ha. Ha. Ha.
İnşallah düşmez de. Video çekerken bir de düşerse.
Ya.
Saniyelik işte her şey.
Öyle.
Hiç. Canının kıymetini bilmiyorlar.
Maalesef. Cesaret.
Cesaret mi, ihmallik mi artık ne diyeceksin?
<laughs> Cesaret işte tabii.
Adını cesaret koymuşlar sadece.
Cahil cesaret, deli cesaret.
Hala tabii.
Cesaretle alakası yok bence.
Ya.
Yani resmen adamlar
Almanlar olsa çoktan iş yaparlardı. Yapamaz diyor Almanya'da da. Aşağı yukarı iskele de yok bile.
koca karılar hemen polis çağırdı.
Evet. <laughs> İskele koydu.